Türkiye Belçika maçı başlıyor. Hepinize iyi seyirler dileğiyle. Samet başlattı. Nihat, Emre Belözoğlu pasını verdi ama geçmedi. Eden Hazard ama Emre Belözoğlu tekrar aldı. Arda Turan. Arda süremedi. Ama Arda yine alamadı. Jank. Semih, Samet olmadı. Kovalıyoruz ve aldık topu hatta ama haydi Emre. Olmadı. Evet, ilerliyoruz. Aldık. Nihat koş, at çalımını. Nihat. Nihat kaleci. Nihat dışarıda topu kontrol edemedi. Kurtuva. Pasını verdi Fellaini ama Nihat aldı. Arkadaşlar bir sağ pesinde ama Toncay koşuyor. Toncay, Toncay, Toncay son anda kaleci. Kurtuva. Emre aldı. Olmadı. Toncay. Emre aldı. Pasını geçmedi. Foul. Tuva verdi ama Samet aldı. Arda Turan. Arda. Arda foul. Tehlikeli nokta. Emre Belözoğlu kullanacak. Evet. Emre. Emre son anda kaleci. Son anda kaleci kurtardı. Arda. Arda direkten. Nasıl bir pozisyon? Nasıl bir pozisyondur o? Nasıl olmadı bu? Kevin De Bruyne. Young ama Nihat. Nihat topu ayağından açtı. Ama Arda Turan. Arda bir şut geçmedi. Arda bir şut yine kaleci. Nihat alamadı. Toncay. Arda nereye vurdu anlaşılmadı. Sürüyor topu. Hadi aldık. Orta. Ama çok iyi geçmedi. Samet aldı. Samet. Nihat. Nihat kaleci. Arda. Alamadı. Belki kayarak vurmasaydı gol olabilirdi. Kurtuba başlattı oyunu. Tujank. Çiyaman. Ama Samet. Nihat aldı. Nihat. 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 Aşırtma. Ters yöne gitti. Ters yöne gitti aşırtma. Evet. Faul.
Nainggolan. De Bruyne ama ve ilk devre bitiyor. Sonraki devrede görüşürüz. Ve Belçika'nın vuruşuyla ikinci devre başlıyor. Evet. Top süreceğiz. Arda. Arda. İyi bir pas. Samet. Samet. Nihat. Nihat. Kaleci nasıl? Nasıl? Yani Tuncay vuramadı. Emre. Emre pasını verdi. Samet. Şut. Yine kaleci. Yine kaleci. Coştu kaleci. Ve Samet boş kale gol. Samet. Gol. Gol attık. Bakın kaleci saldırdı. Ortaya açtık ve Samet. 1-0 Türkiye önde. Maç hemen başladı. Evet, Kevin De Bruyne. Samet. Yine bir gol mü? Yine mi? Ama kaleci bu sefer izin vermedi. Anca boş kaleye atarsınız dedi. Ve buna Türkiye çok kızdı. Anca boş kaleye lafına. Ve yani Samet. Samet. Olmadı. Evet, pasını verdi ama Kevin De Bruyne'ye gitti. Mertens ilerliyor. Pasını Nainggolan da verdi. Ama Ritz kaleci aldı. Nihat kayıp duruyor. Gökhan. Arda Turan. Ne yapıyorsun? Orta sahadan direkten mi döndürülür? Samet. Kaleci. Orta sahadan şu direkten döndürülür. Hayret. Evet. Korner kullanıldı. Nihat kaleci. Yine korner. Eden Hazard çıkıyor. Ben tek gole giriyor. Evet. Bir korner daha kullanıldı. Nihat kaleci kurtardı. Kaleci. Evet, Emre Belözoğlu olmadı. Nainggolan. Ya yemediler. Koşuyoruz. Tuncay hızlıca koşuyor. Ama Samet aldı. Samet. Samet. Kaleci. Arda Turan. Samet. Kaleci. Maçta son dakikalara yaklaşıyoruz. Artık son bir gol daha atmamız gerek. Volkan çok fazla dikti.
Courtois'ya verdi topu. Courtois da hızlıca dikti. Gökhan. Samet. Nihat. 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 Son anda kaleci. Nihat. Nihat ne yapıyorsun? Diye soruyor herkes ve maç bitti. Belçika Türkiye'ye karşı 1-0 yeniliyor. Türkiye kazanıyor. Sonraki maçta görüşürüz ben.